Babam ölünce paramparça oldum ben İsmail. Parçalarımı sen toplarsın diye sığındım senin sevgine. Ben bütün olalım istedikçe biz daha da parçalandık. Darmadağın olduk. Biz birbirimizi sevelim derken öldürdük İsmail. Sarılalım derken ayrıldık. Her birimiz başka bir yana dağıldık. Direndik, çırpındık, bağırdık, kavga ettik. Ama bizi ziyan etmelerine engel olamadık. Bizi kirlettiler. Kirlendik. Çırpındıkça daha da kirlendik İsmail. Şimdi ben gidiyorum ya İsmail. Hiçbir şey, hiç kimse beni yaralamadı da sen benden yüz çevirdin ya, sen lafıma inanmadın ya, en çok da bu bana dokunuyor. Sen iyi bir adamsın İsmail. İyi bir babasın. Yaptığın hiçbir şey senin suçun değil, biliyorum. Ama artık ne sabrımız ne de gücümüz kalmadı. Bizi arama İsmail. Bizi unut. Ama şunu unutma İsmail. Ben senden başkasına gözümün ucuyla bile bakmadım. Öyle bir şey olacağını ölmeyi seçerdim. İsmail.
Pelin, iyi misin?
Dokunma bana.
Pelin. Ya ne oluyor şimdi durduk yerde söylesene.
Allah belanı versin.
Senin katili olduğunu öğrendi Siraç.
Sen var ya, şerefsizsin.
O adamı kendi ellerinle öldürdüğün görüntüler. Siraç, Pelin'i sana asla bırakmam.
Sen adisin oğlum.
Şimdi söyle. Pelin'i kim daha çok sevdi? Sen onun için öldürdün. Ben onun için ölüyorum.
Sıraç Bakırcı! Silahını bırak, ellerini havaya kaldır.
Seni seviyorum.
Ben sevdim. O değil.
Dur dikkat, yavaş. <laughs>
Beni neye eve bırakmadınız Kerem?
Ya Kudret Ana, hayata sürprizimi sana da göstereyim dedim. Bak burayı tuttum. Biz burada yaşayacağız. Hem bahçesi var, bak çiçek var, böcek var.
Hayırlısı. Hadi eve götürün beni.
Hayırlısı. Ya içeri gezdirseydim.
Yok, götürün.
Bu nedir bilirsin Kerem? Bu kızımın, Sozan'ımın kanlı gelinliğidir. Bu senin kefenindir Kerem.
Duvak saçın önüne dökülür, duvak saçın önüne dökülür. Yasak seni körpecik öldürür, yasak seni körpecik öldürür. Boynundaki liraları sakla, sakla. Boynundaki liraları sakla, sakla. Günler geçmek bilmiyor ağlamakla. Günler geçmek bilmiyor ağlamakla. Dua yetmez, gençlik geri gelmez. Dua yetmez, gençlik geri gelmez. Hayat devam ediyor ağlasak da, aşk yoksula kanmıyor duymasak da. Açılır incelir ah yufka yürek, başka söze ne gerek?